Herkese merhabalar. Bugün saat gece 4 ve şu anda Esenboğa'dayız. Takip edenler biliyordur, bir tane Land Rover Discovery ihalesine girdik. Fakat o araç çok pahalıya gitti. 1 milyon 170 bin liraya gitti. Biz de gaza geldik. Dedik ki ya bu nasıl bu kadar para eder? İnternetten baktık. Ağır hasar kayıtsızı, sağlamı ve yetkili servis bakımlısını bulduk. O da İzmir'deymiş. Hemen pazarlığımızı yaptık. Şimdi İzmir'e uçacağız. Hep beraber. Şu anda havalimanına geldik. Saat 6.30. Biraz erken oldu. Aracı satın alacağımız arkadaşım babası gelip bizi alacak. Onu bekliyoruz. O da yarım saatlik bir mesafedeymiş. Zaten daha eksperler açılmadı. Duruma göre bir kahvaltı yapıp daha sonra ekspere geçeceğiz. Bizi almaya geldiler şimdi. Aracımızla gelmişler. Şimdi her yer kapalı olduğu için sanayide bir kahvaltı yapalım dedik. Burada yetkili servise göstermek istiyoruz aracı. Şöyle kabaca ben göstereyim. Aracın bir pasta cilaya ihtiyacı var. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum. Böyle tırnak girmeyen çizikleri var. Siyah arabada da çok belli oluyor. Bir de bu yazı biraz solmuş. Bu panjurda da böyle lekeler var. Bunun da yine kozmetik olarak yaptırılması gerekiyor. Şöyle etrafını gezdiğimde Yine bu tarafta böyle kozmetik olarak bazı eksiklikleri var. Lastikleri 2019 kışlık lastiklerine vereceğini söylediler. Araçta anahtarsız giriş varmış bu arada. Bir de burada böyle bir şey var. Aynı şekilde burada var. Bunlar da yine pasta cilayla çıkar diye tahmin ediyorum. Ama aracın bir pasta cilaya ihtiyacı var. Tavanda yine bu şekilde gözüküyor. Sadece şu tavan barında burada bir şey gördüm. Onun haricinde de aracın içi temiz gözüküyor. Şöyle kilometreyi de göstereyim. Kilometre 178.500'de. İzmir'de pilot garaja geldik. Aracımızı şimdi ekspere sokacağız. Komple ekspere girecek. Bütün her şeyine A'dan Z'ye bakılacak. Motor, şanzıman, airbag, kilometre, işte kaporta boya gibi. Ve sağ olsunlar bize yardımcı oldular. 8.000 liraya anlaştık. Ekspere soktuk. Anlatacak hanımefendi.
Şimdi bunlar aracımızın girişleri. Araç 2016 model. Hemen bakalım. Burada size bir mesaj gelmiştir. QR kodu var en arka sayfada. Bu pakete bir yol yardım hediyesi var Pilot Garaj'ın. Bunu aracı aldıktan sonra QR kodunu okutuyorsunuz.
Evet.
TC kimlik numarası ve şase ile giriş yapıyorsunuz. Yol yardımı aktive ediyorsunuz. Üst kapak conta testi yaptık. Temiz. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Onun hatta fotoğrafını da ekledim. Şimdi göreceğiz. Aracın bir MTV borcu veya trafik cezası yok. Satışa engel bir durumu yok. Baktığınız zaman herhangi bir hasar kaydı yok.
Tramer yok.
Tramer yok. Kilometre kontrolü burada TÜVTÜRK kaydından aldığımız kilometre kontrolüne önce bir bakalım. 2019, 21, 23, 25. 2019'da 105.384 kilometrede girmiş. 2021'de 148.000, 2023'te 175.000, 2025 4. ayda da en son 178.354 kilometrede girmiş.
Hiçmiş bakayım.
Evet. Şu anda da zaten 178.000. Yani yeni girmiş 542 kilometrede. Sonrasında çok yol yapmamış araç.
Aynen. 4. aydan beri garajda duruyor yani.
4. aydan beri.
Kilometre orijinaldir. Bir şeyden de bakıldı değil mi?
Şu anda evet herhangi bir sıkıntı gözükmüyor TÜVTÜRK'te. OBD kontrolleri burada. Orada da bir baktığımız zaman kilometre çekmeyle ilgili bir sorun yok.
Yani beyinde de sıkıntı yok.
Beyinde de herhangi bir kilometre ile ilgili.
Orijinal gösteriyor.
Hata boya kısmındayız. Evet.
Aracın kaportasına geldiğimiz zaman sağ ön çamurluğunuz boyalı, sağ ön kapınız boyalı, arka kapımızda boya ve işlem, arka çamurlukta sağda boya işlem. Boya işlem dediğimizde tabii macun biraz daha yüksek olduğu zaman biz buna boya işlem diyoruz. Tüm mikron değerlerini aldık. Otomatik olarak sistemden düştü zaten. Bagajımızda kordon altı bir boyamız var. Diğer tüm parçalar orijinal, boya yok. Ama değişen, sökülen, takılan bir parçası yok aracımızın.
Boyasız göçük de yok.
Boyası göçük de yok. Lastikleri söylemiştim. Yani airbag kontrolleri yapıldı. Emniyet kemerleri, hava yastıkları hepsi orijinal yerinde. İçeride koltuk ısıtmanız, cam tavan her şey kontrol edildi. Çalışmayan bir aksamınız bulunmuyor. Kasada da sağ yanda boyalarımız var. Bagajda bir kordon altı dediğimiz yarım boya var. Onun dışında sol taraf kaput ve tavanda herhangi bir işlem gözükmüyor.
Eksperde herhangi bir problem çıkmadı. Ufak tefek ön takımda falan çıktı. Onu da kendi aramızda konuştuk. Fiyattan düştük. Şimdi notere geldik. Plakalarımızı sökeceğiz ve satışı yapacağız. Plakaları sökmeye uğraşıyoruz. Bu şekilde silikonla yapıştırmayın.
Olmadı az bir şey çeksene.
Çünkü sökülmüyor plakalar. Bizi çok oyalayacak. Noter satışımızı gerçekleştirdik. Şimdi kışlık lastikleri arabaya sığdırmak için bir çöp poşeti alacağız. Temiz gitmek istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. İsteyene daha da iyilerini nasip etsin inşallah. Şöyle ilk startı vereyim aynı zamanda. Klimamızı açalım. Noter satışını tamamladık. Şimdi de plakamızı bastırıyoruz. Plakamızı da bastırdık. Burada şoför odasında. Plakalığımızı da takıyoruz. Sıra öne geçeceğiz. Güzel durdu. Eşit mi? Buradan çaprazdan durduğum için. Eskisinin tam altına atamıyor muyuz?
Tam altına. Yok, şurada leke var ya, o kapansın diye.
Eşit mi abi? Bir baksana oradan.
Eşit, güzel.
Ne?
Tamamdır.
Eşit.
Kaydı aşağı indi bu taraf.
Hı hı, ayarlayacağım.
Bir baksana Enes abi. Eşit mi şu an, düzgün mü?
Şimdi çok güzel. Vur oğlum.
Bir dakika. Güzel mi?
Dur. Ben beni dinlemiş. Haydi ha, şimdi iyi oldu.
Buna ortaya atmaya gerek var mı?
Yok. Bunu dörtte atacağım. Rüzgar alıyor ya. Uzun yola gideceksiniz.
Tamam.
Bunu bir de şu nikelajcı mıdır? Nedir? Şu önler var ya.
Şurayı mı? Bunu boyatacağım ya.
Ankara'ya gidince hallettiririz ya.
Bunu boyatacağım. Başka bir şey yok ya. Şeyde var tam o. Bizim evin yanında var nikelajı. Götürek.